Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vural abi benim kutumu aç, nasıl desem, ben Vural abiye banımı açtırmak istiyorum. Herkes benim hile olduğumu düşünüyor arkadaşlar. Şimdi gelin onlara hile olmadığımızı gösterelim arkadaşlar. Ama videonun ilk başından dinleyelim arkadaşlar. Dur bir dakika. Tamam.
Şimdi sevgili dostlar, gerçekten özel ve keyifli bir videoyla karşınızdayız dostlar. Çünkü şu anda görmüş olduğunuz gibi Kaan diye bir kardeşimizin hesabındayız dostlar ve bu hesapta buz diyarı yok. Bir sonraki gireceğimiz hesap dostlar Zeynep'in hesabı ve onda da buz diyarı yok. Ondan sonraki de dostlar Taha'nın hesabı ve onda da buz diyarı yok. Ve bu hesapların her birinde dostlar 1000 tane klasik sandık var. Bugün bu hesaplara dostlar buz...
Taha dedi benim hesabım arkadaşlar. Şuraya kadar her şey normal. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şu 13.09'a kadar olaylar bu saniyeden sonra değişiyor.
Her neyse, karşımızın dostlar isteğini yerine getirmiş olalım.
İyi izleyin.
Buzunu da aldık. Ölüm duyurusuna kadar basıyoruz ve ardından 3. hesabımıza geçiyoruz. Evet, hala like atmadıysanız dostlar kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Geçelim. <laughs>
Arkadaşlar burada ben hesabımı soktum Vural abi. Ama bak burada banlı olarak soktum. Neden dersiniz? Arkadaşlar bu emek hesabı ve ben bu emek hesabını açtırmak istiyorum. Yanlış anlamayın bak. Hiçbir ihlal yokken ban yedi bak. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Talep oluştu. Ondan sonra orada diyor ki üçüncü partim yazılım kullandı. Yazılım kullandı diyor. Ama öyle bir şey yok. Anlatacağım ileriki dakikalarda.
Abi hesabı banladın.
Hesaplandı.
Arkadaşlar yemin ederim ki
Aa, <laughs> 2 gün ban yedin. Aa ne 2 gün o? Pardon 3 ay galiba.
3 ay mı?
3 ay mı? 3 ay.
10 yıl arkadaşlar.
3 aydı ya. 06 yazıyordu.
Arkadaşlar hesaba, hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Tekrar girmeyi denesene, ID alıp bakacağım şu an.
25.06 yazıyordu ya.
Ben de bir şey gördüm galiba.
Evet 06.
Arkadaşlar hesap bilgilerini yazdım.
<laughs>
Girişe bastım, hesap ban yedi ya.
Hocam bu güzel haberi kim verecek?
Abi ben mi banlattım şimdi bu hesap?
<laughs>
Bu ne arkadaşlar, bu ne?
Ya 3 ay bak. Ya ne 3 ay abi? 2034 diyor.
2034 mü? 10 yıl banlı oğlum bu hesap. Oğlum hesap 10 yıl banlı. Dalga mı geçiyorsun lan bizde?
Burada Vural abi bana mesaj atıyor arkadaşlar.
Abi ekrana gel, ekrana.
Ben de 3 ay falan diyorum.
Ekrana gel.
O arkadaşlar şaka mı bu?
Aa.
Oğlum nasıl yani ya? Bilerek banlı hesap mı vermiş çocuk? Ben banlatmış olamam bunu ya.
Mesaj
Geldim.
Abi bu yeni yemiştir abi.
vermemiştir abi ya.
Yeni yemiştir.
Ya ben
Bu benim banlı hesabım, emektar hesabım. Profilimden biliyorsunuzdur.
Varsın abi.
Oğlum nasıl yenecek? 2034 diyor.
Ya bak 14 saat önce popülerlik atmışlar.
Tamam.
Açıkmış yani.
Evet açıktı yani. Bu hesap
Bak abi.
Nasıl yani? Ben mi bağlattım oğlum?
bunun sorumlusu sensin abi.
Oğlum <laughs> ben arkadaşlar ben sadece giriş yapmaya çalıştım. Başka hiçbir şey yapmadım.
Yok abi, bunun sorumlusu sensin.
Yani bu yeni ban yemiş olamaz. Kimse de bana bunu inandıramaz. 2000...
Abi bak bugün oynamıştım ya.
Abi baksana. Ya ne bugünü ya.
Nasıl?
Bu.
Hayır abi baksana 25.06 diyor.
Arkadaşlar hemen anlatıyorum. Metro Royale oynamam biliyorsunuz. Kesin Metro Royale'de benim hesabımı çalan kişi ihlal yaptı. Galiba o yüzden yedim. Buradan PUBG Mobile yetkililerine sesleniyorum. Hesabımı açın oğlum. Ne istiyorsunuz lan benden? Oğlum ihlal kullanmadım. Bir şey yapmadım. Hesabım çalındı sadece. Niye açmıyorsunuz? Öleceğiniz mi açsınız ya? Neyse. Şu maçları da ben yapmadım. Allah'tan burada eksi yememişim. Artı 8 almışım. Bu maçı da ben almadım. Allah razı olsun hesabı çalandan. Artı 27 gelmiş. Sonra bu benim girdiğim maç ve artı 5 alıyorum. Burada biraz daha görüntü şey yapalım görmemiz için. Burada arkadaşlar nerede? Burada eksi 19 yemişim. Bunu da ben girmiş olabilirim. Çünkü yazın 5'e kadar oturuyordum arkadaşlar. Ve rütbeli klasik öşe mod takımlı lirik, bunu da ben attım arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim.
5-0.
25.06 mı?
Hatta siz bana hile filan derseniz de hemen şuradaki kanalımdaki videoları göstereyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Hangisini açacağım? Şu an daha az kasıyor. Şunu açayım göstereyim. İzleyin arkadaşlar. Bana hile demeyin bak. Bak. Şuralarda şey yazıyor mu? Hile şey. Yazmıyor. Demek ki hile değilmiş. Bir de ben o hesapta hile açacak kadar mal değilim arkadaşlar. Yani buraya sizin de hak vermeniz lazım.
Oha!
Oğlum gelecekte oynama.
Devam edelim.
Çocuk gel.
Ya oğlum yok ya, sırra kadem bastı diyor anasını satayım çocuğun en son geçmiş. Abi ses gelsene, benim emülatör kasıyor diyor. Lan nereye ses geleyim ya? Abi inanamıyorum ya. Yemin ederim inanamıyorum ya.
Bu arada 9 senesi var yani, daha geçen sene ban yemiş.
Şimdi buraları geçelim arkadaşlar.
Geçen yıl yemiş bu hesap ban.
Evet evet.
Değil mi?
Oğlum Hasan sen hiç kanıt manıt istemiyor musun hesap veren adamdan?
Ben istedim.
Bakalım şimdi devam
Bak.
Çok oyunculu dayım abi diyor.
edelim.
Nerede çok oyunculu? Ha, Ørwiz.
Çekiyorum.
Çek bakayım. Evet, çekiyoruz arkadaşlar. Alo. Oğlum sen <laughs> niye bize banlı hesap veriyordun?
Uzun zamandır oynamıyorum oyunu ya.
<laughs> Uzun zamandır oynamıyorsun. Ban yediğini mi diyor?
Abi vallahi hesap çalınmış mı bilmiyorum ki.
Bu hesapta yine açılmış kardeşim.
Abi yeni açılmadı hesap. ID'sini vereyim bir bak. Uzun zamandır girmiyorum vallahi.
Baktık biz banlı hesap. En son geçen yazın oynanmış hesapta oyun.
Ana abi geçen işte Ankara'daydım, ablamın düğünü vardı. İşte o gün bir el kardeşimle bir el attıydım, ondan sonra bir daha girmedim hesaba.
Kaç kasa vardı hesapta?
Şimdi dürüst olayım, kasa yok hesapta abi. Hesabı açtırmak için geldim buraya abi ya.
Oğlum ben... <laughs>
Abi hesabı çok açtırmak istiyorum ya.
Ben dedim ama.
Bir şey söyleyeceğim. Ben PUBG Mobile yetkilisi miyim? Ben nasıl açayım oğlum hesabı? Benim de hesabım banlayınca bekliyorum.
Abi ben senin videolarını izledim işte, sen açabiliyorsun diye sana getirdim abi. Açar mısın artık ya?
Taktiğe bakar mısın?
Oğlum benim hesabım bir hafta ban yedi. Ben açamadım. Ben benimkini de açtıramadım ki.
Abi vallahi onu açtırmak için her şeyimi verdim ya oyuna. Kaç tane şey oluşturdum yani.
Dolu mu ki hesap? Ben anlamadım.
Hatta yetkililerine bile yazdım.
Hesap dolu mu?
Yok abi ya, boş hesap ama açılmasını çok istiyorum. Bayağı bir emeğim vardı.
Oğlum hesap dolu değilse niye uğraşıyorsun ki? Yeni hesaba geçseydin şu ana kadar.
Abi yeni hesap açınca işte pek sarmıyor ya oyun. Eski hesabımı çok seviyorum zaten. Bir hayallerim vardı abi ya. İstersen ID'sini vereyim abi, bak hesabı.
Ya. Baktık biz, baktık. Bulduk ID'ni falan. Merak etme sen.
Efe Horbi Baba değil mi abi?
Evet. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz işte <laughs> muhabbeti. Ben bir şey demiyorum. Yani <laughs>
Abi hesap bile satın aldım ya. Yeni aldığım hesaplar bile şey olmuyor, sarmıyor.
Oğlum hesap satın alma zaten, dolandırılırsın bak.
Yok arkadaşımdan.
Ha.
Abi ben sana bir şey dedim ama değil mi?
Ya ben inanamıyorum ya gerçekten arkadaşlar. Diyecek hiçbir şeyim yok. Üçüncü hesap yalan oldu.
Arkadaşlar peki inanmazsınız diye size bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın bu hesap benim banlı halim. Yani banlı hesabımın hali. Şu da bansız hali. Bakın yanında config falan var mı? Config yazıyor mu? Hani bunu bana açıklayın arkadaşlar. Hani bakın yanında şey yazıyor mu? Başka videoya bakalım. Durun bir dakika. Onu da bulursam Allah'ın izniyle. Dur şimdi. Burada bu vardı. Bakalım buna. Dur, şarkıdan telif yemeyelim. Burada yeni hesabım dediğim şey var. Hah bak burada ben banlıyım.
Ve bakın arkadaşlar, bakın şurayı iyi okuyun. Şu tezgahlan bu bırakın. Giriş yapılan cihaz Vivo V19 14A. Tanımıyorum bu cihazı. Bu cihaz benim hesabımı banlatan cihaz. Ama siz beni suçluyorsunuz. Sen hile kullanmışsınızdır diye. Oğlum ben hile kullanacak olsam bu hesapta mı kullanırım? Mal mıyım o kadar? Yani sizin de bana hak vermeniz lazım. Başka da video yok zaten. Sadece saat 8 filan o civarlarda uyuyorum.